Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla e, Ayder Yaylası'nda e, koruma kurtarma projesi gerçekleştiriyoruz. Ne yapıyoruz bu koruma kurtarma projesinde? E, biliyorsunuz orada bir e, salıncaklar vardı. Yani e, orada etkinliklerimizin yapıldığı çok önemli bir alanda biz bu salıncakları kaldırarak oradaki görüntü kirliliğini bir kere bir ortadan kaldırdık. Yani e, ve o, o alanı kamu alanı haline getirip orada etkinliklerin, şenliklerin yapılabileceği bir alan haline getirdik. Eski bir termal otel vardı orada. O hmm. termal oteli yeniliyoruz. Ve tamamen ahşap, doğal taş malzemeden oranın dokusuna uygun bir şekilde tesis yapıyoruz. bin dokuz yüz e, araç kapasiteli bir otopark inşaatını ki o doğal güzelliğe, doğal dokuya zarar vermeyecek şekliyle tamamen yerin altında. Hiçbir şekilde orada orada katlı otopark, beton görmeyeceksiniz. Ve burada Ayder'in silüetine zarar veren, o doğal güzelliğe, ağaçlarımıza, e, oradaki floraya zarar veren bu yapıları buradan kaldırıyoruz ve siz de mağdur etmeden bu alanlara e, taşıyoruz şeklinde bir proje yürütüyoruz.